Selam herkese. Aklındaki kişi ile tamam mı, devam mı? Bakalım ilişkide nasıl bir sonuç verecek bize? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Nasıl bir yolla geçeceğiz? Aklındaki kişiyle aldığınız kararlar devam yönünde mi yoksa tamam bu kadar yeterli? Etkileşimde olanlar için geçerli olacak videomuz arkadaşlar. Takip, beğenileri lütfen unutmayalım. Şimdi bazı kararlar alındığını görüyorum. Çok fazla karşılıklı eleştiri, küçümsemeler, sivri sözler, ağza alınmayacak ve ağızdan çıkan cümlelerin nereye gittiğini düşünmeden karşılıklı olarak iletişime geçmişsiniz. Biraz daha anlayışlı ve daha dingin bir şekilde egolar, ego savaşı olmamış olsaydı bu noktaya gelmeyeceğinizi görüyorum açıkçası. Kafanızda zaten her şey bitti dediğiniz noktaya gelmişsiniz. Her iki tarafta arkasını dönmüş. İki tarafında birbirine sırtını döndüğünü, hiçbir şekilde güven olmadığını, çok zorluklar içerisinde hatta bununla başa çıkamayacak kadar mücadele içine girdiğinizi görüyorum. Enerjiniz, huzurunuz kaçmış, rahatınız kaçmış. Çok büyük dalgalanmalar içerisindesiniz. Karşı taraf da tamamen aklından sizi bitirmiş. Siz de onu açıkçası ya artık yeter tamam dediğiniz noktaya geldiğinizi görüyorum açıkçası. Ve şöyle devam edeyim. Şu anda sessizlik içinde kendinizi aradığınızı görüyorum açıkçası. İç sesinize kulak verdiğinizi, çok fazla öfke, olumsuz etkileyenler durum karşısında kızgın olduğunuzu iki tarafında karşılıklı olarak mevcut. Bazı gerçeklerle yüzleşmeniz gerektiğini, hakikatin er ya da geç size ne yol izleyeceğini görmek istediğinizi, zamana bıraktığınızı görüyorum. Olaylar zamana bırakılmalı, birbirinize zaman tanımalı, acele etmeden karar vermeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Şifa olsun ışık yolunda. Takip beğeni unutmayalım lütfen. Teşekkürler.